Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Ee, güne bakış yapmadık. Uyuyakalmışım. Kusura bakmayın. Sabah kalktığımda şu boomerang'ı en azından bir üzerinden bir gidelim istedim arkadaşlar. Her ne kadar bir güne bakış olmasa da böyle hızlıca bir üzerinden geçelim. Çünkü uzun zamandan beri boomerang'ımızın çalıştığını biliyoruz. Yani beraber bakmaya başladığımızdan beri. Ben zaten bunun backtestini yaptım biliyorsunuz. Onları da sizle paylaştım ama ne zaman ki sizleri boomerang'la tanıştırdım. Tanıştırdıktan sonra ilk defa böyle bir hezimet diyeyim. Hezimetle karşı karşıyayız. Çünkü bir şekilde mutlaka gün içerisinde istediğimiz şekilde gitmese bile trade gün içerisinde bir orta noktaya mutlaka geldiğimiz, gelmediğimiz bir gün olmamıştı. Öyle söyleyeyim size. İlk defa orta noktaya gelmedik. Yani hala hafta bitmedi. Bugün belki gelecektir. O ayrı bir mesele. Ama ilk defa gelmediğini gördük arkadaşlar. Yani dünden beri bunun nedenlerine bakıyorum. Neden acaba diye. Yani benim ilk gördüğüm, bakın şu maviyle çizilmiş olanlar arkadaşlar otuz dakikalık F V G'ler. Yani şimdi ben bunu otuz dakikaya aldığım zaman bakın otuz dakikalık F V G'ler. Burada oluşmuş bir konsolidasyon var. Yani baktığınız zaman acaba M M X M'in işte buy modelinin second stage'inde miyiz gibisinden düşünebilirsiniz. Veya işte yani I C T son iki bin yirmi dört mentorship'i bizi bizle N D O C ve N V O C'larla, yani bunlara ilk iki videosunda çok bahsetti. Yani New Day Opening Gap, New Week Opening Gap, bunlarla tanıştırdı ve bunların içerisinde söylediği bir cümle var. Çok önemli arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmam lazım. Nerede bunlar nerede üst üste pile up, yani üst üste bindiği zaman bilin ki market oraya doğru yönlenecektir diyor. Mesela eğer bir yerde siz New Day Opening Gap'lerin üst üste bindiğini, e, çoğunlukla bir tarafta olduğunu, işte New Week Opening Gap tarafının da olduğunu görürseniz bilin ki market oraya doğru yönlenecektir diyor. Şimdi New Day Opening Gap, New Week Opening Gap, bunlar bir gap'tir. Yani bunlar bir boşluktur. F V G'den çok farkı yoktur. Bir dengesizliktir. F V G'ye göre çok daha kuvvetlidir. Ve arkadaşlar bakın otuz dakikalık F V G'lerin nasıl dizildiğini görüyorsunuz. Ve burası low resistance'dır arkadaşlar. Yani bir eğer bu tarafa doğru bir yönlenme olursa bakın şunun nasıl low resistance olduğunu görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde iniyor. Hiçbir şeyle karşılaşmadan. Aynı şekilde bu tür e, inmelerde veya çıkmalarda aynı şekilde bunların hızlı bir şekilde doldurulduğunu biliyoruz ki bu zaten M M X M'in e, modelinin bir e, özelliklerinden bir tanesidir. Özellikle second stage'in. Şimdi Bunu göstermek istedim size. Şimdi bununla yani boomerang'ımızın ne alakası var diyeceksin. Şimdi arkadaşlar bakın bir dakikalığı açtığımızda ben sabahleyin, şimdi videosunu az sonra bakacaksınız. Videoda on beş dakikalık çizdim ama F V G'leri. Bir dakikalık candle'a bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Ne kadar dolu dolu net bir e, bir dakikalık candle biliyorsunuz. Yani normal candle'larımızın mesela başlangıcından sonra bir aşağı fake atar. Böyle bir fake yok. Başlar başlamaz ne kadar bullish olacağını gösteriyor aslında. Bakın candle başlar başlamaz yukarı fırlıyor ve dolu dolu bir candle. Şimdi benim ilk gördüğüm buydu zaten. Şimdi bunu gördük. Bunu görür görmez dedik ki tamam, bayağı bir bullish olacak bu. Ama yani demek olmuyor ki orta noktaya tekrar gelmeyeceğiz. Şimdi normal şartlarda böyle bir durum var. Bir de buradan Asya High'ı çizdik. Bakın onu da şuradan göstereyim size. Asya High'ımız burada, bakın biraz aşağısı. Asya High'ımız da burada. Geri silebiliriz çünkü yukarıda başka bir şey yok. Şimdi o var. Asya High'ımızı geçtik. Yukarıda F V G var. Bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü gerçekten çok bullish bir candle. Şimdi burada böyle bir durum var. Asya High'ı hızlıca aldık. F V G'nin de orta noktasını body ile geçtik. Bakın bu bullish bir göstergedir arkadaşlar. Ve Asya High'dan destek aldık. Bakın nasıl fırlıyor yani. Arada neredeyse bayağı bir fark var. Dokunur dokunmaz fırlıyor. Yani bunları gördükten sonra zaten giremezsiniz yani. Giremezsiniz. Yukarıda da bir F V G var. Şimdi yani zaten ben boomerang'ı videosunu çekerken yukarıda higher time frame F V G var, risk var diyorum. Şimdi riskli bir şekilde giriyorum zaten. Yani mesela ben bu trade'e girdiğim zaman aslında yani çok confident, böyle çok güvenilir bir şekilde girmiyorum zaten. İzliyorum. Ben her an çıkabilecekmiş gibi izliyorum. Bu tür yani bu tür durumları iyi görmek lazım. Daha sonra zaten az sonra göreceksiniz ki düşmeyeceğini anladığım anda birinci trade'den biraz işte dört yüz elli küsürle zararla çıkıyorum. İkinci defa tekrar deniyorum. İkinci de, de baktım olmuyor. Bu sefer zararsız çıkıyorum. Yani biraz böyle durumlar kendini belli eder. Öyle bir durumdaydı arkadaşlar. Şimdi isterseniz üzerinden bir gidelim bakın. Şuradan başlatalım. Şöyle. Başlattık arkadaşlar. Büyütelim. Bakın. Şimdi benim çizdiğim bu F V G galiba on beş dakikalık F V G. Az öncekiyle örtüşmüyor ama yine otuz dakikalığı göstermek istedim size. Bakın burada bir on beş dakikalık F V G. Şurası Asya High arkadaşlar. Bakın Asya High. Asya High'ı hızlı bir şekilde aldık. Tamamen yani net bir şekilde aldık. Buradaki F V G'yi doldurmuyoruz. Doldurmadığımız için zaten Asya High alır almaz niye girmedin hocam diye sorabilirsiniz. Önce giriyordun şimdi niye girmedin diye sorabilirsiniz. Bakın arkadaşlar F V G'yi doldurmuyor.
F V G'yi almıyor. O yüzden bekliyoruz ki iyi ki beklemişiz. Zaten hızlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi neyi bekledik bu sefer? Şu gördüğünüz bir order block olması lazım. Şu çizgi. Order block. Daily'den gelen bir order block olması lazım. Şimdi bunu da aldık. bir yirmi beş bir elli. Dedim ki hadi girelim. Bakın hala bakın girmek istemememe rağmen yanlış aslında. İçimde yani çok böyle confident değilim yani. Yani böyle güvenilir bir şekilde girmiyorum. Yukarıda ulaşacağı F V G var higher frame'de ama yine de gireceğim diyorum bakın. Ama çok yukarıda diyorum. Bakın burada durdurduğum zaman bakın arkadaşlar bu bir order block'tır. Order block'ın alt noktası, order block'ın hassas noktası bakın daha yukarıda. Neredeyse bir standart deviation'a geliyor. Bakın burada daily higher frame'den gelen e, F V G var. Yani o kadar çok yukarıda ulaşmaya çalışacağı şey var ki. Ayrıyetten az önce gösterdim size otuz dakikalıkta nasıldı? Yani low resistance bir yere doğru devam ediyoruz yani. Yani bu normal şartlarda girdiğimizde büyük ihtimalle alamayacağımız, büyük ihtimalle hedefe ulaşamayacağımız bir trade olduğunu bile bile girdim. Aslında yanlış. Hani boomerang'ı deneyelim dedik yani. Çünkü bir şekilde orta noktadan belki bir pullback yapar ki zaten orta nokta bizim hedefimizdi. Çünkü aşağısı yani orta noktaya gelir buradan devam eder diye düşünüyorum. Yani bullish olacağı belliydi zaten. Girdik. Bakın arkadaşlar yukarıda higher time frame var. Çok yukarıda ama risk var yazacağım az sonra. Bakın risk var. Gerçekten var yani. Devam ediyor. Aşağı doğru hiçbir şekilde gitmeyeceğini belli ediyor aslında. Burada burada çıkmak gerekiyordu. O eksi dört yüzü görmemize <laughs> gerek yoktu aslında yani de. Dedim neyse biraz daha bekleyelim. Bakın burada belli ediyor aslında gitmeyeceğini bakın. Bir buçuk seviyesinin alt koru, koruduğunu falan belli ediyor burada. Az sonra yukarı doğru devam ederken artık bu olmayacak diye çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada tekrardan söyleyeyim, benim bu saatler sekiz kırk beş diyor bakın. sekiz kırk beş, yedi kırk beş benim burada. Çocuklar uyandı, okula gidecekler. Bir de onlarla uğraşıyorum bir yandan yani. Yani böyle kafa da rahat değil çünkü bir onlara bakıyorum, bir onlara hazırla, bir işte buraya bak. Yani benim bumeranglar artık bu saatten sonra çok rahat olmayacak yani. sekiz buçuk bumerangları. Çıktık arkadaşlar. Daha erken çıkabilirdik. Ben burada anlamıştım aslında gitmeyeceğini ama neyse yani bu tür zararları görmek iyidir. Yani çok güvenmediğin trade'lere girmemek lazım yani. Burada onu gördük. Devam ediyor. dört yüz elli ile çıktık. Az sonra bakın şuradaki rejection'ı gördükten sonra girdim arkadaşlar. Bakın bura bir rejection yapıyor. Bunu, bunu gördüm. Dedim belki bir tane daha deneyelim. Şu, şu bir rejection block'tır arkadaşlar. Bu rejection block'ı gördükten sonra bir kez daha deniyorum. Ee, baktık salı verse burada devam edecek. Baktım salmıyor. Hala bu seviyeleri bakın bir standart seviyelerini koruyor. Az sonra pullback yaptığında çıkacağım tekrar.
Biraz ileri alalım, uğraşmayalım bakın. Gitmiyor arkadaşlar. Gitmiyor. Bakın burada bir F V G var. Bu F V G'nin ortasına bile gelmiyor diyorum. Bakın az sonra artıdayken çıkacağım. Baktım olmuyor yani. Çünkü belli ediyor kendini arkadaşlar. Bak buradan bakıyoruz. Gold Futures'un ne kadar hızlı. Yani boomerang altında da çok kötü, bunu da görüyoruz. Bunları görerekten artık olmayacak diyerek çıkıyorum yani. Gördüğünüz gibi bakın burada hemen çıkmıyorum. Eksi yüzdeyken bir pullback yapıyor. Bakın burada pullback yapacak. Eksi üç yüzleri gördük. Pullback yaptığı zaman tamam diyorum artık bu fırsat bu fırsattır. Bakın çıkacağım az sonra artıdayken. Burada evet şimdi çıkacağız. Bak çıktık arkadaşlar. Belli ediyor yani. Hani bakın F V G'ye olan bu noktalara olan reaksiyondan belli ediyor. Altının bumerangda çok kötü olması belli ediyor. Yukarıda F V G'ler olması belli ediyor. Yani o kadar çok şey var ki burada artık kabulleneceksiniz. Yani çoğu arkadaşımızın yani kaybetmeyi kabullenmeniz lazım arkadaşlar. Çok önemli. Bu işin yarısı, trading yarısı bakın. Hani diyoruz ya bu işin yüzde doksandan fazlası psikolojidir. Bu işin yarısıdır arkadaşlar. Kabulleneceksiniz. Bu iş olmuyor artık. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Şimdi burada ya olmadı zaten eksi elli dört, ha eksi dört yüz, ha eksi bin iki yüz diye kafa bir yapısı olan insanlar var. Arkadaşlar eksi dört yüz ile eksi bin iki yüz arasında sekiz yüz dolar fark var yani. Bu tür şeylere yani eğer ki zararlarımızı ufak çaplı kapatıp karlarımızı daha çok yaparsak zaten budur yani. Bu o yapmak, yapmamız gereken, koymamız gereken, uygulamamız gereken mantalite bu zaten. O yüzden arkadaşlar yani kabulleneceksiniz. Tamam olmuyor. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Zararı en küçükle kapatalım ki karlarımız yüksek olursa her zaman artıda bitiririz. Olay budur yani. Bu böyleydi arkadaşlar. Bumerangımız böyleydi. Olmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, bazen oluyor böyle. Bak uzun zamandır ilk defa ben bumerangın çalışmadığını gördüm. İlk defa. Yani beraber bumeranglar alıyoruz. Hepsini yayınlıyorum. İlk defa orta noktasına gelmediğini gördüm. Ee, ya işte M M X'en bayağı mı takıldık? Yukarıda çok fazla F V G'ler var. Bakın boşluklar var. Oraları nasıl doldurduğunu görüyoruz. Ona mı takıldık bilmiyorum ama e, gördüğünüz gibi Asya'nın e, üzerinden e, destek alaraktan Asya High'dan devam ediyor. E, yani güne bakış yapmadık. Yapacak bir şey yok yani. Yukarı doğru gidiyor. Zaten I C T de diyor ki arkadaşlar böyle günlerde ben trade almam. Ki almadı zaten, gördüm dün.
Böyle günlerde bana bir fırsat vermesi lazım diyor. Hani bullish, tamam bullish'iz. Çok net bir şekilde bullish olarak devam edecek belli ama yani biz e, kovalamıyoruz diyor. Kovalamıyoruz. Yani aynen söylediği bu chase price. Chase price demek kovalamak demek yani. E, biz kovalamıyoruz diyor. Bize fırsat vermesi lazım ki girelim diyor. Ben diyor kovalamam diyor. Bana diyor burada bir fırsat verecek ki gireceğim diyor. Ki girmedi. Böyle bir gün daha bu geçen hafta veya bu hafta olabilir. Yine böyle orta noktadan devam etmişti. Ben bunu kovalamam dedi. Ben bugün trade almayacağım demişti. Dün de yine hatta yani normal canlı yayınları iki üç saat sürer. Bir saatte bitirdi. Çünkü artık gördü ki tamam bu artık gidecek yani. Arkadaşlar. Yani biz normalde gelen fırsatları, gelen modelleri değiş-, değerlendiriyoruz. Yukarı gidecek ille diye buradan işte chase yapmıyoruz, kovalamıyoruz. Ha, buradan gireyim. Bilemezsiniz ki bir anda dönever, dönüverir yani. Hani model yok ortada çünkü. Yani anlatacak bir şey de yok yani. Devamlı yukarı doğru gidiyor ki bayağı yukarılara gitti. Baktığınız zaman bir günlükte baktığımız zaman neredeyse o hani dedim ya burayı kırarsa artık bullish'e kesin dönmüştür diye güne bakışlarda söylemiştim. Oraya gelmek üzereyiz. Büyük ihtimal oraya alacak yani öyle görünüyor. Şimdi hala şu yukarıda olan bu volume imbalance'ı da almamız lazım. I C T'nin kendi şeyi bu. Baktığınız zaman yani orta noktayı, tam bunun orta noktasındayız şu anda. Oradan hafiften bir şey almış. Bakın. Şu yukarı volume imbalance'ı da alırsak ki I C T'nin söylediği bu F V G volume imbalance'ın toplamının, e, orta noktasından, bakın orta noktasından rejection almışız. Yani daha yukarı doğru büyük ihtimal gitme ihtimali olabilir. Şu an için bakın orayı geçmediğini görüyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar yani çok anlatacak bir şey yok bugün. Hani güne bakışta ne anlatalım? Yani ne diyelim? Gerçekten yükseliş var. Büyük ihtimalle şurada baktığınız zaman bakın şu gördüğünüz expected top'ın üzerindeyiz. Buradan işte beklentimiz, cuma günkü beklentimiz. Şimdi iki tane beklenti var. Birinci beklentimiz expected move ile alakalı. İçine atar mı acaba düşüncesi. İkinci beklentimiz T G I F. T G I F ne? Ne, ne diyor I C T? Eğer diyor bir hafta boyunca, şunları bir sileceğim ben. Bir hafta boyunca diyor, haftalığa geçeceğim şimdi. Bir yükselme varsa diyor, böyle bir net bir yükselme varsa diyor, bir yaklaşık olarak yüzde yirmi otuz seviyesine bir retracement bekleyin diyor arkadaşlar. Bakın bunun high, eğer burası high'sa eğer, bilmiyoruz şu an için. High'dan low'a çektiğimiz zaman Benim T G I F şeyim olması lazım. Bakın T G I F bütün işte sıfır nokta sıfır bir iki üç dört, yani yüzde on, yüzde on dilimleri yani. Şimdi I C T'nin beklentisi diyor ki şu araya dönme ihtimali var diyor. yirmi ile otuz arası, bakın burası. sıfır sekiz sıfır yedi diyor ya. Şimdi buralarda zaten expected top'a denk geliyor arkadaşlar. Yani oraya bir beklenti içerisindeyiz. Benim böyle bir beklentim var, e, bugün için. Fırsat verir mi bilmiyorum. E, bir dakikalığa döndüğümüz zaman zaten göreceksiniz o işte sıfır sekiz sıfır yedi sekiz arası hala orta noktaya bile gelmiyor ama buralara dönme ihtimali olabilir. Bakın zaten bayağı bir pullback yapmış. Ee, bu aralara dönerse bu demektir ki I C T'nin T G I F düşüncesi, yani Thank God It's Friday, e, düşüncesi, öyle bir modeli var. Doğrudur demektir. Yani expected top civarıdır burası. Bakacağız arkadaşlar, göreceğiz. Çok fazla anlatacak bugün bir şey yok dediğim gibi yani. Baktığınız zaman bir önceki güne bakarsanız eğer futures'ta zaten hepsinin yükseldiğini göreceksiniz. Ee, bakın yani ne kadar yükselmiş. Korelasyon olduğunu görüyorsunuz. Bakın hepsi yemyeşil. Baktığınız zaman korelasyon, e, bugüne geçtiğimiz için göstermiyor. Heatmap yemyeşil yani. S and P beş yüz, Russell hepsi yemyeşil. Bir korelasyon halinde. Büyük ihtimalle baktığınız zaman göstermiyor şu anda ama indekste yüzde doksanın üzerinde bir korelasyon olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün bakacağız ama yani bumerangımız çalışmadı. Çalışmamasının nedenleri var. Yani çok güvenilir bir trade değil de girdik. Yapacak bir şey yok. Bakacağız bugün ne, nerede bitirecek? Devam edip yukarıdaki o kırılırsa bullish'e geçer dediğimiz yeri geçecek mi? Yani sağlam bir pullback yapmış şu an için. Şu an için böyle bir durumdayız. Beklentimiz acaba buralara iner mi? Expected top'ın içerisine kendisini atar mı düşüncesiyle günümüze başlıyoruz. Buradan da devam edebilir. Onu da söyleyebiliriz. Yani şu an için gerçekten hiçbir şey söyleyemiyorum. Ee, eğer modeller fırsat verirse giriş yapacağız. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar böyle bitirelim. Ee, kendinize iyi bakın. Eyvallah.